Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı, detaylı olarak beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor olacak? Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Güzellikler de sizleri bulsun inşallah. Ee, tabii ki kolektif bir açılım, izleyene özel genel bir fal olacak arkadaşlarım. Her türlü konuyla alakalı e, muhakkak ki çıkacak bir şey vardır. E, ve kalbinizden geçen tüm güzellikler de sizleri bulsun. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Niyetler yapılsın, dilekler tutulsun. En son onu da söyleyeceğim sevgili arkadaşlarım. E, tabii ki güzel olanları kabul ediyoruz. Güzel olmayanları da evrene gönderiyoruz. E, ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Lütfen her videomu izledikten sonra beğenip yorum atmayı e, ve abone olmayanlar varsa abone olmayı, kanalımıza destek olmayı ihmal etmeyin. Ücretsiz izleyip ücretsiz abone oluyorsunuz. Bunu da tekrardan söyleyeyim. E, tabii ki niyetime sadece abone olan arkadaşlarımı dahil ediyorum. Niyetime dahil olmak isteyenler ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz arkadaşlarım. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün. Şimdi sevgili arkadaşlarım, falınızda çok net bir şekilde çıkan bir insan gölgesi var. E, bu figür arkadaşlarım e, bir arkadaşınızın e, size karşı kırgınlığı olduğunu gösteriyor. E, aranızdaki soğukluğun e, biraz uzadığını hissediyorum. E, ama size doğru uzanan e, bir kol var. E, ve yakında bir barışma olacak mı? Evet olacak. E, ilk adımı da e, arkadaşınıza siz atacaksınız arkadaşlarım. E, çünkü biri yüzünden olmuş. Yani aranıza resmen bir kara kedi girmiş. Birisi yüzünden böyle bir kırgınlık olmuş. Yaşıyorsunuz. E, ama bu yaşadığınız sıkıntı bitiyor arkadaşlarım. Bu arkadaşınızla alakalı. Şimdi duygusal hayatınızda e, güvensiz olduğunuz e, ön plana çıkmış, e, yüzleşmeler olacak. E, sizi köşeye sıkıştırmak isteyen insanlar var arkadaşlarım. Şimdi adında e, T harfi Trabzon'un T'si e, ve Kastamonu'nun K'si harfleri var. Bu kişi sizi sıkıştırmaya çalışıyor. Ama emellerine ulaşamayacaklar. E, çünkü sizin için e, iyi dilekleri olan birisi var burada. E, dolduruşa gelip bu kişiyi e, kendinizden e, asla uzaklaştırmayın. E, sağlam bir arkadaşlık e, bitirmek şu an için bu arkadaşlığı doğru olmaz arkadaşlarım. Şimdi bir konuyu kafanıza o kadar çok takmışsınız ki e, ve kafanızda o kadar çok büyütüyorsunuz ki e, hani e, böyle çok uğraşmak istemiyorsunuz ama kafayı taktığınız zaman da tam takıyorsunuz. Kaygılanıyorsunuz. Ama boşuna e, kaygı etmeyin bu kafanızdaki konuyla alakalı. E, çünkü kendiliğinden çözülebilecek olan bir şey. Yani ya sizin ya da başkasının bir e, katkısıyla çözülebilecek olan bir şey değil sevgili arkadaşlarım.
Şimdi bu aralar e, eşinizle ya da sevdiğiniz kişiyle her gün bir ağız dalaşı içinde olduğunuzu görüyorum. E, ya her gün mü olur? Evet, her gün. E, siz bir konuda çok sinirlenmişsiniz, çok öfkelenmişsiniz. E, tabii ki söylediği e, bir kelime midir artık, bir cümle midir bilemiyorum. E, size söylemediği, sizden sakladığı bir şey de olabilir. Aslında e, mutlusunuz. Şimdi aslında mutlusunuz ama sevgili arkadaşlarım, e, evinizde böyle hmm, ağır şeyler var. E, yani aslında herkese dile getirip e, korktuğunuz, çekindiğiniz ağır şeyler var. E, bu sıkıntı aslında e, dinmesi için yapılan güzel şeyler de olabilir. E, ama ne oluyorsa olsun bu iki kişi arasındaki tartışmaya ne haneden birisi, hane dışından birisi dahil olabilir. E, siz kendiniz bunu e, konuşarak aşabilirsiniz aslında, halledebilirsiniz. E, araya bakın, burada kısa kısa mesafeler var. Bir sürü kısa mesafe çıkmış. Ama bu kısa mesafelerde yollar hep aynı yere çıkıyor. Hep aynı yere çıkıyor. Değişik bir yere çıkmıyor. E, şimdi ailenizde ya da yakın çevrenizde e, bir kadın sürekli sizin hakkınızda konuşuyor. E, biraz da endişeli. Yani bazı eleştirileri aslında e, doğru zamanda yapmadığını düşünüyorum. Çok yanlış bir zamanda yapıyor ve yanlış zamanda yaptığı için de sizin ailenizde var olan sıkıntılar e, daha da katlanıyormuş gibi geldi sevgili arkadaşlarım. E, bakın şuradaki görüntüyü görüyorsunuzdur herhalde. Şimdi e, bir erkek ama sanki kucağında kocaman bir kaya. E, bu kayayı oradan oraya, oradan oraya taşıyormuş gibi çıktı. Şimdi bu kayanın e, nereye taşındığı çok önemli. Bu kişi evet kucağında kocaman bir kayayı taşıyor. Bir sıkıntıyı diyor ki artık yeter. Ben artık yeter. Ben bu sıkıntıdan e, bıktım. Bu yükten kurtulmak istiyorum. E, ve artık bundan sonra da e, kendi yoluma devam etmek istiyorum. E, diyen bu erkek. Çünkü e, sadece sanki bütün sıkıntılar, yükler bu erkeğin üstüne kalmış gibi duruyor şu an itibariyle. Tepe taklak gelen çok bariz bir erkek var. Bakın kafası yerde, ayakları yukarıya doğru çıkmış. Çok net çıkmış. E, şimdi kafa üstü ellerinle de e, yere tutunuyor ki kafası vurmasın diye. Yani yine de bir şekilde kurtulmaya çalışan bir erkek var aslında. E, şöyle söyleyeyim. E, bu erkeğin arkası, önü, sağa sola her tarafı sıkıntılı çıkmış ve tepe taklak gelmesi. E, ben bu kişinin aldığı ahlardan dolayı bu duruma geleceğine ya da geldi, siz buna bunun haberini yakın bir zamanda alacağınızı düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi isminde bakın e, Mardin'in M'si, Urfa'nın U'su olan e, ve e, gerçekten insanları etrafında pır döndüren, e, akıllı, kendine göre çok iyi düşünebilen, e, sizin başınızı derde sokmak için aslında çabalayan bir insan arkadaşlarım.
E, bu kişi eski sevgiliniz ya da e, size geçmişte adım atan ama sizin asla karşılık vermediğiniz kişi de olabilir. Yani bu kişi. E, ve o günden beri bugüne kadar hırslanmış gibi görünüyor. Hırslandığı için ne yapacak? E, bir şekilde öfkesini kusacak. Bir şekilde zarar vermeye çalışacak. Aslında tamamen e, bununla alakalı bir kişi olabilir. E, bu M ya da U harfini taşıyan kişi. Ama istediği hedefine ulaşacak mı? Ulaşamayacak. Neticede siz zamanında zaten onun cevabını fazlasıyla vermişsiniz. E, yani yıllar sonra da bu kadar şeyi yapmanın da hiçbir anlamı manası yok diye düşünüyorum. Şimdi ailede, yakın çevrenizde kız kardeşim dediğin, yani kardeşinizden gerçekten e, ayırt etmediğiniz birisi var. E, size yakın zamanda e, okulunuzda ya da e, iş yerinizde, bu iki yerde e, en büyük destekçiniz olacak. Tamamen iyi yönde arkadaşlarım. E, şimdi burada çenesi uzun, iri bir kişi çıktı. E, böyle sanki kirli sakallı arkadaşlarım. E, bu kişiyle siz şu anda bir iletişim bozukluğu yaşıyorsunuz. E, bu kişi sizin e, kesinlikle iyiliğinizi istiyor. Ama ona çok sert davranıyorsunuz. Yani özellikle bu son günlerde o kadar çok sert davranıyorsunuz ki ve sert davranışlarınız sanki o kişiyi sizden uzaklaştırıyormuş, soğutuyormuş gibi sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda aslında o kadar fazla detay var ki. E, tamamen kalbinizle, kalple alakalı konuda çok hassas bir dönem oluyor. Şu anda bundan geçiyorsunuz. E, eskiyi artık kafanıza çok fazla takmıyorsunuz, geçmişi. Tamamen geleceğe odaklanmışsınız ama size zamanında e, birisi çamur atmış e, ve bu çamur, çamuru o zamandan beri temizlemeye çalışıyorsunuz. Çünkü siz o değilsiniz. E, ve bunun altından çok büyük yüklerle, belki çok büyük manevi zararlarla kalkmışsınız ama kendinizi e, aklamışsınız. Ama o çamur atan kişiyi asla unutmadınız. Unutmayacaksınız ne bugün ne yarın. Çünkü istiyorsunuz ki size nasıl bir çamur atıldıysa aynı konuyla kendisi de muhatap olsun istiyorsunuz. E, çünkü siz bu güne gelene kadar çok mücadele vermişsiniz ve size bu çamur atan kişinin adında ya da soyadında N harfi var arkadaşlarım. Niğde'nin N'si. E, ve bu kişi e, çok fazla hastalıklarla şu anda mücadele ediyor. Belki sizin ahınız e, aynı konuyla alakalı e, belki yaşamayabilir ama onu sağlıkla vurmuştur arkadaşlarım. Yani bu şekilde de olabilir. E, yani kimsenin yaptığı ah kim hiçbir zaman yerde kalmıyor. Şimdi ön bir görüşme yapacaksınız. Ee, bu ön görüşmeden sonra size bir form verecekler. Bunu dolduracaksınız. Bundan sonra kendinizi beklemeye alacaksınız. Ama çok fazla beklemeyeceksiniz. Ee, yani çok güzel haberleriniz var tamamen iş konusuyla. Çünkü e, hani koştur, koşuşturma var ya, o tatlı koşuşturmalar. Sizinkiler de bunlarla alakalı sevgili arkadaşlarım.
Şimdi burada e, ya ayrıldığınız ya da boşandığınız kişinin adında ya da soyadında L harfi var ise e, bu kişi birazcık sıkıntılı günler geçiriyor. E, ama bu kişiyle alakalı çok kararlısınız. E, çünkü bu kişi size iyi gelmemiş. E, iyi gelmemiş yani maddi manevi bu kişi size iyi gelmemiş. E, ama bir an önce e, bu kişiyle aranızda ne kadar diyaloğunuz varsa, aranızda ne kadar bağlantınız varsa bitsin gitsin istiyorsunuz. Yani onunla alakalı aslında hiçbir şey duymak istemiyorsunuz ve sizi de artık zaten zerre kadar ilgilendirmiyor. E, ama burada e, sizin e, mutluluğa sokacak, sizi mutlulukla tanıştıracak başka bir kişi var. Ve bu kişiyle siz yeni çalışacağınız ya da e, şu anda çalışmakta olduğunuz iş yerinde tanışacaksınız. E, yani aslında e, bütün acılarınıza, kalp acılarınıza özellikle e, son verecek olan kişi bu kişi sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım. Şimdi bakalım tabağımız bize neler söyleyecek. Şöyle göstereyim. Şu da tabağınız. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, ödü patlıyor ya, ödü patlıyor. Bir şeyden ödü patlıyor ve ödü patladığı için de artık e, hani hiçbir şeye şey yapamıyor, elini atamıyor, kolunu atamıyor. Ya bir korkusu vardır ya bir bir şeyi var. Aslında çekineceği büyük bir korkusu var. E, ya bu korkuyla yüzleşecek ya da etrafındaki o insanlara büyük bir koz verecek arkadaşlarım. E, vallahi e, sizin hiç, hiç de çıkmaz bir sokakta olduğunuzu düşünmüyorum. Çünkü o çıkmaz sokak tamamen kapalı olması lazımdı. Şu anda bütün kapılarınız açık olduğuna göre e, inşallah ki en kısa sürede bu açık kapıları bulacaksınız. E, ben ferahlı günlerin sizi bulması dileğiyle diyorum sevgili arkadaşlarım. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.